Herkese merhaba. Bugün biraz risk alıyoruz. Oyunun Royal sitelerinden eşyalar alıp Black Market'e satarak para kazanacağız. Bunu yaparken tecrübe ettiğim bütün detayları sizinle paylaşıyorum. Öncelikle tarihçesine girmeden kısaca Black Market'i anlatayım. Arkadaşlar, burası Black Market. Caerleon'da bulunuyor. Buraya ulaşmak için herhangi bir Royal şehrinden çıkıp gelmeye çalıştığınızda en kötü iki tane, üç tane Red Zone'u geçmiş olmanız gerekiyor. Yani kısmen tehlikeli bir yol. Black Market'in Royal Market'lerden farkı, sattığımız eşyaları diğer oyuncular değil oyunun kendi N P C'si alıyor. İşleyiş şu şekilde. Şimdi üzerimde bir çanta var benim. Sell'e basıyorum. Gördüğünüz bu ekranda sell order'lar benim gibi diğer oyuncuların Black Market'e satış yapmak için kendi belirlediği fiyatı oluşturduğu siparişler. Bu siparişlerde öncelik daima en düşük fiyata veriliyor. Aynı borsa gibi. Buy order kısmı da o eşyayı satın almak için oluşturulan siparişler. İşte burada tek fark, bu siparişleri diğer oyuncular değil, e, Black Market'in kendisi oluşturuyor. Bu yüzden bu buy order fiyatları da hiçbir zaman sabit kalmıyor. Amount kısmı da bu eşyadan ne kadar almak istediği, eşyanın al-, satın almak istediği miktar. Tamamen bir borsa sistemi gibi, bunu açık arttırma gibi düşünebilirsiniz. Bu buy order fiyatı misal bu eşya için, tier üç çanta için konuşuyorum, sıfırdan başlıyor. Ondan sonra şuradaki gibi doksan silver veriyor. Bu doksan silver on dakika sonra yüz silver oluyor, yüz elli silver oluyor, bir K oluyor, bir buçuk K oluyor, iki K oluyor derken üç nokta sekiz K'ya gelmiş şu anda. En düşük fiyattan koyulan sell order'a ya da o sırada sell order'a koymayıp direkt anlık fiyattan satan birisi çıkana kadar. Ardından da bu döngü tekrar başlıyor. Şimdi biz ikinci yöntemle ilerleyeceğiz. Öncelikle bazı eşyalar belirleyip çok kafa açmayan ufak bir analiz yapmamız lazım. Ben kendi tecrübelerime göre bu işte en çok kar bırakan itemlerin altı üç, yedi iki ve sekiz bir artifact olmayan silahlar, e, olduğunu fark ettim. Artifact olmayan silahları hızlıca şu şekilde göstereyim. Herhangi bir silah ağacına girdiniz. Sword'da sekiz tane silah var. Bu silahlardan genelde her silah ağacının ilk üç silahı üretilirken Fighter'dan daha rahat gösteririm. Broadsword, Claymore ve Dual Sword şu şekilde inceleyebilirsiniz. Bu ağaçlarda bulunan ilk üç silahı craftlamak için demir, tahta, pamuk, deri gibi standart malzemeler yeterli. Ama diğer silahlara baktığımızda bu standart malzemeler dışında ekstra artifakt eşyalar gerekiyor. İşte bunlara artifakt silahlar diyoruz. Genellikle artifakt olmayan silahlar karlı olsa da çok fazla kullanılmayan ya da ucuz üretilebilen artifakt silahlara da bir göz gezdirin bu işlemi yaparken. Şimdi altı üç itemlerle başlayacağız. İncelemeye, fiyat analizi yapmaya. Bu aşamada fiyatları kaydetmemiz gerekiyor. Bunu yapan yazılımlar, uygulamalar var. Ancak, e, bunlar oyundan Veri alan ve bunları depolayan uygulamalar. Bunların yasak olup olmadığı konusunda hiçbir bilgim yok. Bu yüzden bana riskli geldiği için kullanmıyorum. Ben bu aşamada telefonumu kullanacağım. Black Market'ı açtım ve tier kısmından altı, Enchant kısmından üçü seçiyorum. Heavy Mace, artifact olmayan bir silah. Bu sayfayı fotoğraflıyorum. Fiyatıyla birlikte gözükecek şekilde. Birazcık aşağıya kaydırdım. Genelde artifact silahlar. Buradaki itemlerde kar bulabilirim. Birazcık daha aşağı kaydırıyorum. Bu fiyatların altında zannediyorum çok karlı itemler bulamam. Hemen yedi ikiye devam edelim. Çoğu zaman zırhlarda da fırsatlar yaratabilirsiniz. Bu silahları beğendim. Fotoğraflarını alıyorum. Bu silahların fotoğraflarını alıyorum. Şimdi sekiz bire geçelim. sekiz birde genelde zırh ve artifact silahlar yukarılarda yüksek fiyatlı olduğu için kategori kısmından teker teker ilk aşamada sadece melee'yi seçeceğim. Burası uygun. Fotoğraflıyorum. Ardından Magic sekmesi birazcık indiriyorum. Artifact olmayan silahlar arıyorum. Fotoğraflıyorum. Son olarak Ranged kısmına girdim. Yine artifact olmayan silahlar arıyorum. Bu itemleri fotoğraflıyorum. Buradan da bir fotoğraf alacağım. Şimdilik bunlar benim için yeterli. Şimdi bu eşyaları en ucuza bulabileceğinizi düşündüğünüz Royal şehirlerden bir tanesine gideceksiniz. Ee, önden pazarları dolaşabilirsiniz ya da aktif ticaret yapıyorsanız zaten fiyatlara hakimsinizdir. Ben şimdilik Lymhurst'u seçiyorum. Çünkü şu sıra Lymhurst diğer şehirlerden daha ucuz ve çok daha bol seçenek bulunduruyor. Zaman kaybetmeden yola çıkalım. Üstümüzü boşaltıyoruz Caerleon'dan herhangi bir şehre ışınlanmak için. Şimdi Breach Watch'a geldim çünkü Lymhurst'ın fiyatların şu anda çok çok, e, daha yüksek olduğunu fark ettim. altı üç itemlerden başlıyorum. Wild Staff'ı Black Market bir nokta sekiz M'in üzerine alıyordu ve Good Quality istiyordu. Ben burada Outstanding'ini bir buçuk M'e buldum. Heavy Mace'e bir altı yüz elli gibi bir şey veriyordu. Yaklaşık bir buçuğa buldum. Yalnız Outstanding istiyordu bir altı yüz. Çok fazla karlı olmayacağı için Heavy Mace'i pas geçiyorum. yedi ikilere geldiğimde Black Market Heavy Mace'i bir altı yüz elli gibi bir fiyata alıyordu. Ben burada bir buçuğa buldum. Black Market Great Hammer için bir yedi yüz kırk gibi bir fiyat istiyordu. Ben burada bir altı yüz seksene buldum. Bunu da alıyorum. Black Market Crossbow için bir yedi yüz istiyordu yaklaşık. Ben bir altı yüze buldum. Biraz gold bozdurduktan sonra bunu da alıyorum. Şimdilik dört tane item yeterli. Şimdi sıra geldi yola çıkmaya. Daha önce oluşturduğum loadout'tan hızlıca giyinip yola koyulacağım. Bu seti giymemin amacı da olur da gank yiyip düşerse araya gitmeden kaçabilmek. Kaçış setini de detaylı bir şekilde ekrana bırakıyorum. Şimdi bu işin tek riskli kısmı başlıyor. Red Zone'u aşmak. Çok da büyütmeye gerek yok. Haritada her zaman P K açmış kişi sayısına bakın. Herhangi bir yerde herhangi birisi ölürse oradan uzak durun. Sıkışacağınız yerlere girmeyin. Yolları kullanmayın ve sakın panik yapmayın. Yere düşerseniz giydiğiniz setin avantajlarını kullanarak bir şekilde ölmeden sıyrılmayı başarabilirsiniz.
Sağ salim Black Market'e ulaştığımıza göre eşyalarımızı satmaya başlayalım. Marketi açtıktan sonra envanterimdeki herhangi bir iteme alt sol tık yaparsam Black Market'in sadece o eşya için olan siparişlerini görebiliyorum. Biz gelene kadar patlamamış olan bütün eşyalarımızı satalım. White Staff'la başlayalım. White Staff için yaklaşık bir nokta sekiz M'lik bir teklifi vardı. Henüz satılmamış. Sell now diyorum. Burada şöyle önemli bir detay var. Buy order kısmı bir sekiz yüz ellide ve en yakın sell order iki M. Yani yaklaşık burada yüz elli K'lık daha bir kar söz konusu. Ama ben bunu beklemek istemiyorum. Bu fiyatın biraz daha yükselmesini beklemek istemiyorum. Benim gibi flip yapan herhangi birisi her an gelip bu eşyayı satabilir. İlk itemimizi sattık. Heavy Mace'i kontrol ediyorum. Aynı şekilde bir nokta sekiz M sell order'a yaklaşmış. Ama bekleyip bu riski almayacağım. Bunu da satıyorum. Great Hammer'ı kontrol ediyoruz. Great Hammer'da bir nokta sekiz yüz seksen bayağı yaklaşmış sell order'a. Bunu da hızlıca sattım. Crossbow'a bakalım. Crossbow'da patlamamış. bir nokta sekiz yüz otuz dört. Bu da sell order'a bayağı yaklaşmış. Şimdi itemlerin ilk aldığımız fiyatlarıyla satış fiyatı arasındaki karı görebilirsiniz. Bu yöntemle aldığınız item sayısını arttırıp sadece yürüyerek çok güzel, çok çok daha fazla silver kazanabilirsiniz. Ancak sürekliliği çok hızlı olan bir yöntem değil. Günde bir defa ya da iki günde bir yaptığınızda güzel kar elde edebilirsiniz. Çünkü Black Market'te fiyatları tekrar yükselmesi bazen, e, zaman alabiliyor. Asla silver kasmak için tek bir yönteminiz olmasın. Kendinize üç beş farklı içerik bulun ve bunları günlere yayın. Bu sayede sürekli tek bir içerikle sıkılmak yerine farklı farklı tecrübeler edinirsiniz. Herkese iyi seneler.